Kaç yıl tutsam bunu?
Hayır, beni tutmayacaksınız değil mi?
Seni 100 yıl tutacağım.
Oha!
100 yıl, evet.
Niye gülüyorsunuz ya?
Polis bey, 100 yıl iyi mi?
İyi.
O zaman 100 yıl tutacağız seni.
Tamam.
Sen burada 100 yıl durmak zorundasın.
Tamam. <laughs> Özür dilerim.
Özür dilemek yok. Hapse geç.
Geçtim.
Kapını da kilitliyorum artık. Sen burada hapiste kalacaksın.
Tamam.
Bak bak bak.
Aha. Aha, hakim gitti. Şimdi şuraları kazayım. Atayım şunu.
Hakimi geliyor. Ne yapacağım? Devamı BRK burakta.
Bye.